Bacalao Portekiz asıllı bir yemek. E, ama Norveçlilerin de milli yemeği olmuş. E, Norveçlilerin tencere yemeği diyebiliriz. E, bu e, nasıl yapıldığına gelince tuzlanmış ve kurutulmuş morina balığı e, bir gece önceden suya e, bastırılıp yumuşaması ve tuzlarından biraz e, arınması sağlanıyor. Ertesi gün bu e, şey yapan, yumuşayan balıklar lif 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 e, ayrılıyor. E, sonra e, ince doğranmış patates, e, domates, e, sarımsak ve bol soğan e, hep beraber harmanlanıyor. E, bu karışım e, balıklarla e, karıştırılıyor. Sonra tepsiye konup e, fırına veriliyor. Tabii içine zeytini unuttum. Zeytin de e, koyuyorlar ama e, gördüm Norveçliler biraz zeytini bir kenara ay- ayırıyorlar. Demek ki e, yemekte zeytin yemek adetleri pek e, yok ama gerçekten de zeytin çok yakışmış.